Ben çevremdeki tanıdığım insanlar, bildiğim insanlar arasındaki en sorumsuz, tembel, uyuşuk kişiyim. Sabahları yataktan zor kalkan, uykusundan bir türlü feragat edemeyen, sorumluluk alması gereken zamanlarda kendini uykuya veren ve böyle günde on beş saate kadar uyuyabilen bir insanım. Ne zaman önümde böyle zorlu ve ancak çalışıp çabalayarak atlatabileceğim bir süreç olsa ben sorumluluklarımdan kaçıyorum, onları erteliyorum ve kendimi uykuya veriyorum. Örneğin eğer sınava gireceksem, mesela önümde bir sınav varsa yapmam gereken şey tek ve bellidir. Ders çalışmak. Ama ben ısrarla bundan kaçıyorum. Haliyle sonucunda başarısız oluyorum. Kötü notlar alıyorum ve bu sefer de başarısızlığı kimliğim haline getiriyorum. Başarısızlığı kimliğim haline getirince kendime olan umudum, inancım, güvenim zedeleniyor. Başka zaman yine benzer bir süreçle karşı karşıya kaldığımda kendimde çalışacak o motivasyonu bulamıyorum. Diyorum ki çünkü ben zaten tembel biriyim, bir şey beceremem. Hiçbir zaman da bir şey beceremedim. Şöyle bir döngünün içine giriyorum. Başaramıyorum. Başaramadığım için kendime bir etiket yapıştırıyorum. Ben başarısız biriyim. Başarısız biri olduğumu düşündükçe depresifleşiyorum. Kendime olan güvenim azalıyor. Aslında şunu demiş oluyorum arka planda. Ben başarısız biriyim. Başarısız biri başaramaz. Başaramayandır başarısız biri. Dolayısıyla ben eğer başarısız biriysem başaramamam gerekir. Bu ruh haline büründükten sonra hiçbir enerjim kalmıyor ve çalışamıyorum. Çalışamayınca da başaramıyorum. Ama aslında çalışamıyor değilim, çalışmıyorum. Yani bu paternin içinden kendim ısrarla çıkmamayı muhtemelen bilinçaltımda dönen bir takım sebeplerden ötürü ben seçiyorum. Ben aslında her zaman böyle biri değildim. İlkokulda ve ortaokulda gayet düzenli bir şekilde ders çalışırdım. Ne abartıp günümü ders çalışarak bitirirdim ne de tembellik yapardım. Düzenli bir çalışma rutinim vardı. Genellikle sınıfın en iyisi ya da en iyilerdendim. Matematiğim çok iyiydi. Hatta içten içe şunu düşünürdüm. Bence herkes matematiğimin iyi olması konusunda bana hayran. Mesela matematik derslerinde bir soruyu çözme yolum insanlara oldukça yaratıcı gelirdi. Ve ben böyle kendimi bir şey sanardım. Şöyle de bir şey vardı. İnsanlar o kadar da çalışmadan başardığımı düşünüyorlardı. Bu yüzden zeki olarak adlandırılıyordum. Yani ben Zeki ama çalışmıyordum güya. Aynı notu almak için benim diğer arkadaşlarım kadar çalışmama gerek yoktu. Ben daha az bir çalışmayla o notu, o yüksek notu alabiliyordum. Dolayısıyla da insanlar tarafından zeki olarak görülüyordum. Geçenlerde bir video izledim. Orada şöyle diyordu. Çocuklar kendilerini bir özellikle etiketlendirmeyi severler. Yani buna yatkındırlar. İşte atıyorum Winx izlemeyi çok seven bir çocuk, ben Winx izlemeyi seven biriyim diyebilir mesela. Benim için de o zaman kendime taktığım etiket buydu işte. Ben çalışmadan da bir şeyler becerebilen zeki biriyim. Kendime bu etiketi takmıştım ve öyleydi de, değil mi? Hani zeki insanların bir şeyler başarabilmeleri için çok da çalışmalarına gerek yoktur. Ortaokuldan sonra iyi bir liseye geçtiğimde baktım ki herkes benim gibi. Yani herkes zeki. O an bir afalladım. Zaten o afallayış, o afallayış. Bugüne kadar sürdürüyorum o afallamayı. Yani bu sefer sınıfın birincisi ben değilim. Çünkü zaten herkes kendi sınıfının birincisi olarak gelmiş oraya. Hala aramızda çok zekiler var. Çalışmadan başarabilenler, dersleri halledebilenler. Öte yandan işte dersleri halletmek için gerçekten e, iyi bir mesai çalışması gerekenler. Bir de benim gibi çalışmayanlar, dolayısıyla da hiçbir şey halledemeyenler. Lise birde ne olduysa oldu. Ben girdiğim ortama mı adapte olamadım? Artık her neyse ilk fizik sınavından elli aldım. Şu an üniversitede bir vizeden, finalden elli almamla aynı şey değil tabii ki o zaman için. Ortaokuldan yeni çıkmış başarılı bir öğrenci için, başarılı bir öğrenci için elli dehşet düşük bir not. Böylelikle benim başarısızlık serüvenim başlamış oldu. O ilk fizik sınavından aldığım elli notuyla. Bin bir çeşit sancılarla Y K S'ye hazırlandım. Ve aslında Y K S'ye hazırlanırken bence hala daha o zekamın, yani tırnak içinde söylüyorum artık zeka ve zeki kelimelerini, bence bu anlaşılıyordur. Hala daha zekamın ekmeğini yiyordum. Çalışmayan ya da daha doğrusu diğerlerine nazaran hani nispeten daha az çalışan birine göre bence fena da bir sıralama yapmadım aslında üniversite sınavında. Tabii o sıralar benim standartlarıma göre felaket bir sıralamaydı. Bir de bu oluyor işte, yani e, insan kendini tanır, bilir. Kendinden ne beklemesi gerektiğini bilir ve ona göre bir beklenti oluşturur kendine dair. Ama ben e, çalışmadığımı bile bile böyle gözüm hep yükseklerdeydi.
Aldığımdan daha yüksek bir sıralama bekliyordum açıkçası. Yani beklentimi hala o ortaokulda çok da çalışmadan doksanlar yüzler alan e, öğrenciye göre oluşturuyordum. Hani küçük Nisa, ortaokuldaki o ortaokullu Nisa çok çalışmadan doksanlar yüzler alabiliyorsa şu anki Nisa da diyordum çok iyi sıralamalar yapabilir aman aman çalışmadan. Ama hani büyüdüm, işler değişti. Zekanın hiçbir önemi kalmadı artık, çalışan kazanıyor. Üniversiteye geldiğimde bu sefer ortama kolay adapte oldum. Yani kolayca arkadaşlar edindim. Hatta belli ki ona o kadar kendimi kaptırdım ki yine hiç ders çalışmadım. Yani ipin ucu kaçtı ve yeteri kadar çalışmadım. Bu sefer çalışmamamın yaptırımını ilk kez çok net bir şekilde gördüm. Yani çünkü dediğim gibi lisede de kalan son işte o zeka kırıntılarımın ekmeğini bir şekilde yiyordum. Süründürerek kullanıyordum o kırıntıları. Yani bir şekilde gene iyi kötü bir üniversite kazanmıştım mesela. Ama üniversiteye gelip de bu sefer üniversite seviyesindeki derslerle karşılaşınca gerçekten bu sefer duvara tosladım. Ve şunu dedim kendime. Normalde çalışmadan yapabiliyordum. Çünkü zekiydim. Şimdi çalışmadan yapamıyorum. Demek ki geri zekalıyım. Şu an ikinci yılım üniversitede. İki yıldır ders çalışmıyorum. İki yıldır kendi kendimi sabote ediyorum. Sınav zamanları geldiğinde dersin başına oturmam çok zor oluyor. Çoğunlukla bir türlü oturamıyorum. Oturduğumda da hiç olmayacak sebeplerle ilgilenmeye başlayıp beşinci dakikada zaten dersin başından kalkıyorum. İşte bir anda gelecek planları yapmaya başlıyorum. Ee, yeni bir hobiye başlıyorum. Çünkü sınav zamanları yeni bir hobiye başlanır. Yeni bir diziye başlıyorum. Hep daha cazip gelir ya böyle stres altındayken. Daha keyiflidir dizi film izlemek. Ve şöyle bir şey var ders çalışma sürecinde. Hani ders çalışırken yeni bir şeyler öğrenirsiniz. Ve bu öğrenme süreci de öyle o kadar basit bir süreç değildir. İlk başta bir şeyleri anlamazsınız, sonra üstüne gidersiniz, anlarsınız. Ama ben bir şey anlamadığım zaman diyorum ki niye anlamıyorum? Yani anlamam gerekmiyor muydu? Anlamadığıma göre geri zekalıyım. Oysa anlamamam çok normal çünkü yeni bir şey öğreniyorum. Zeka ile alakalı böyle garip bir takıntım oluştu. <laughs> Aslında bir şeyi öğrenme sürecinde düşmek de var. Sonra kalkacaksın ve böyle böyle zaten zekanı geliştireceksin ve üstüne çalıştığın için, bunun üstüne uğraştığın için de zaten zeka dediğimiz şey bu işlevli hale gelecek. Ama anlamamak ihtimali beni öyle korkutuyor ki ben hemen tabanlarımı vura vura kaçıyorum.
Ya uyuyorum saatlerce ya da beş saat boyunca reels kaydırıyorum. Zaten asıl böyle zekamı çürütüp beynimi eritmiş oluyorum. Bu anlattıklarım hep ders çalışmak üzerinden, okul hayatımla ilgili başarısızlığımda. Bir de bunun kişisel gelişim tarafı var. Kişisel gelişim bir sözcük grubu olarak değerini yitirdi biraz ama ben yani kelime anlamı olarak aslında önemli buluyorum. Gayet önemli bir şey. İnsanın kendini kendi olarak memnun edebilmesi, kendine bir takım yatırımlar yapabilmesi, hayalleri için bir şeyler yapması, kendi kendine ihanet etmemesi, kendini sabote etmemesi. Bu yolda da çok uzun süredir başarısız olduğumu düşünüyorum. Olduğum ve olmak istediğim iki bambaşka kişilik var. İstediğin gibi biri değilsen ve bu seni üzüyorsa gidersin ve istediğin gibi biri olursun. Bunun için belli adımlar atman gerekiyordur. İşte yapman gereken bir takım şeyler vardır, öyle her şey şak diye olmuyor. Ama bu adımlar da bellidir. Gidersin ve o adımları atar, istediğin kişi olursun, değil mi? Yani olması gereken budur. Ben bu adımların hiçbirini atmıyorum. Hiçbir sorumluluk almıyorum ve böyle böyle kendime ihanet ettikçe de zaten istediğim kişi olmaktan uzaklaşıyorum. En önemlisi de bir şey üretmiyorum. Yani kayda değer, anlamlı, işe yarar bir şey üretmiyorum. Bu videoyu da bu yüzden çekiyorum. Yani değeri tartışılır ama bir şey üretmiş olmak istiyorum galiba. Neden hep başarısız olduğumun sebepleri bu içinden çıkamadığım konfor alanım. Dolayısıyla da hep girdiğim o aynı döngüler ve kendime hala bir çocuk gibi etiket yapıştırıyor oluşum. Peki nasıl başarılı olurum?